Hangisi daha avantajlı? Limited şirketi mi, şahıs şirketi mi? Rusya Federasyonunda kurulumu ve işleyişi açısından en yaygın ve en avantajlı firma türleri şahıs ve limited şirketleridir. Videomuzun konusu bu iki firma türünün artıları ve eksileri nelerdir ve ne gibi farklılıkları vardır?
Şahıs firması ile bir limited şirket arasındaki en önemli fark yasal statüdür. Şahıs firması girişimci olarak tescil edilmiş bir birey, limited şirket ise bağımsız bir tüzel kişiliktir. Yani şahıs firmalarının ayrı bir mülkiyeti yoktur ve bir iflas durumu mal varlıkları için risk ifade ederken limited şirketlerin riski ana sermayeleri kadardır. Ki Rusya Federasyonu'nda ana sermaye alt tabanı 10.000 rubledir.
Şahıs firmasının iflası halinde bütün mal varlığına el konulabilmekte midir? Bu durum limited şirketler için aynı mıdır?
Aslında her iki firma türünde de iflas hallerinde sahip olunan tek konuta, ev eşyalarına, mücevher ve benzeri lüks eşyalar dışındaki kişisel eşyalara ve yaşamını idame etmeye yetecek kadar para ya da yaşam için gerekli diğer şeylere dokunulamamaktadır.
Şahıs firması ile limited şirket arasında başka ne gibi farklar bulunmaktadır?
Limited şirketlerde birden fazla firma sahibi olabilmekteyken şahıs şirketlerinde ortaklık durumu söz konusu değildir. Limited şirketlerde tek sahipli açılsa bile bir firma tüzüğünün, bir genel müdürünün, ana sermayesinin, hukuki adresinin olması gerekirken bunların hiçbirisi şahıs firmaları için geçerli değildir.
Şahıs firmalarının avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Şahıs firmalarının açılışları ve kapanışları kolaydır. Muhasebelerinin tutulması nispeten kolaydır. Temettü vergisi ödemezler. Avantajlı vergilendirme sistemleri bulunmaktadır. Dezavantajı ise videonun başında da bahsettiğim gibi mal varlığını kaybetme riskinin yanı sıra çalışsa da firma çalışmasa da emeklilik fonuna ödeme yapmak zorunda olmasıdır.
Peki limited şirketlerin avantajları nelerdir?
Limited şirketler şahıs firmalarına yasak olan alkol, ilaç, güvenlik faaliyetleri dahil olmak üzere çok geniş bir alanda faaliyet gösterebilmektedirler. Yatırımcı çekebilmekte ve istendiği zaman devredilebilmekte ya da satılabilmektedirler.
Şahıs firması mı, limited şirketi mi? Kimler için hangi firma türü daha uygun olur?
Şahıs firmaları daha çok işin başında olan küçük çaplı girişimciler iken limited şirketler yüksek ciro hedefleyen, mevcut işlerini büyütmek isteyen girişimciler tarafından tercih edilmelidir.
Videomuzda cevabını bulamadığınız herhangi bir sorunuz varsa uzmanlarımıza her zaman danışabilirsiniz.
RosCo ile iletişim kurarak profesyonel çalışanlarımızın uzun yıllardır edindikleri tecrübeleri sayesinde kötü sürprizlerden korunabilir İşlerinizin hızlı ve güvenilir bir şekilde yapılmasını sağlayabilirsiniz.